İşler giderek daha ciddiye e, biniyor. E, bunun en önemli kanıtı tabii e, sokağa çıkma yasağının e, artık ilan edilmiş e, olması. on Nisan e, günü, yani Sağlık Bakanı'nın koronavirüs salgını nedeniyle Türkiye'de vefat edenlerin sayısının bini geçtiğini, bin altıyı bulduğunu e, duyurduğu gün, ondan birkaç saat sonra Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın talimatıyla e, otuz bir şehirde e, sokağa çıkma yasağının iki günlüğüne ilan edilmesi. Neden iki gün? Neden sadece cumartesi pazar? İnsanlar sokağa çıkmasın havayı güneşli gördü diye. Çünkü İçişleri Bakanlığı meteoroloji raporlarının yardımıyla da e, desteğiyle de Cumhurbaşkanlığına raporlarını sunmuş. İnsanlara biz sadece elimizde makbuz ceza keserek insanları dışarı çıkmaktan alıkoyamayacağız. İnsanlar dışarı akın edecek çünkü daha cuma günü dün yaşananlar bunun kanıtı olmuş. Ya dün bir de hani e, İstanbul'da güya en eğitimli, işte gelir düzeyi yüksek kesimlerin falan yaşadığı Bağdat Caddesi, Nişantaşı, buralarda trafik tıkanmış. Yani dinlemiyor insanlar. Yani sigara yasağında olduğu gibi e, işte yasa değişmeden kafa değişmiyor. E, biz hala kapalı yerlerde sigara dumanıyla boğuluyor olacaktık. Yani bunu düşünmemiz lazım. E, bu karar alınmak zorunda kalınmış. Zorunda kalınmış diyorum çünkü bu kararın alınmasını istemeyen çok ciddi bir lobi vardı. Bir şey olmaz lobisi. Nereden mi biliyorum bunu? Çünkü altı Nisan günü Cumhurbaşkanı e, ki o gün aslında sıkı, yani daha sıkı tedbirler beklenirken sokağa çıkma yasağının daha geniş kesimlere, altmış beş yaş üstü dışındaki kesimlere de yansıtılması gerekirse sadece yirmi yaş altını eklemişti. O günlerde etkili bir isim, ismini vermek istemiyordu. Ee, onunla görüştüğümde çok şaşırdım. Çünkü bana diyordu ki ben bu yirmi yaş altına da karşıyım. altmış beş yaş üstü de gereksizdi. Bizim milletimize güvenmemiz lazım, bir şey olmaz. Bu çok abartılıyor. Bunu dünyanın başka ülkelerinde de gördük bu zihniyeti. İtalya'da gördük, İran'da gördük, İngiltere'de gördük, Amerika'da hala görüyoruz. Sonu bir felaket oluyor. İşte İngiltere'de bu lobinin başını çeken e, Başbakan Boris Johnson kendisi yoğun bakımda canıyla boğuşuyor şimdi. Dolayısıyla bu kararın alınması Cumhurbaşkanı açısından da zor bir karar oldu bütün e, uyarılara karşı. Çünkü neticede e, kendi mevcut iradesine karşı olan bir takım karşı görüşleri sonuçta İçişleri Bakanlığı'nın ve Sağlık Bakanlığı'nın haklı uyarılarıyla kabul etmek durumunda kaldı. Peki şimdi şöyle bir soru var karşımızda. Pazartesi ne olacak? Bu iki gün hafta sonu tamam insanlar evde kaldı. Pazartesi ne olacak? Bir dışarıya hücum mu yaşanacak?
E, çünkü hava güzel olmaya devam edecek. Okullar hala kapalı. Pek çok insan da e, evinde. Yani bu altmış beş yaş üstü ve e, yirmi yaş altı uygulaması kronik hastalıklarla beraber İçişleri Bakanı'nın sayılarına göre yaklaşık kırk milyon kişiyi evinde tutuyor. Gerisini e, tutamıyor. E, buna hazırlıklı olmak lazım. Bunun uzatılmasına hazırlıklı olmak lazım. Belki de bu iyi bir e, yoldur. E, hazırlıklı olmak deyince hani çok övünüyoruz ya, biz her şeye hazırlıklıyız. Dünyadaki en hazırlıklı ulusun bizim olduğumuz ortaya çıktı filan. Bunun çok doğru olmadığı da e, görülüyor. Hazırlıklı olanlar kimlermiş? Size söyleyeyim mi? Bir, Sağlık Bakanlığı, sağlık emekçileri, e, sağlık çalışanları hazırlıklı imiş. Bunu gördük. Canla başla çalışıyorlar ve onlardan biz şeyi bile e, düne kadar e, fazla görüyorduk. E, bunu bile fazla görüyorduk ki sağlık çalışanlarına yönelik zorbalık, o aydın düşmanlığıyla, okumuş insan düşmanlığıyla sergilenen zorbalığa yönelik cezaların artırılmasına bile e, tahammül yoktu. Neyse ki bu da kırıldı. Umarım önümüzdeki günlerde çıkar. Onlar hazırlıklıymış, sağlık çalışanları. İçişleri hazırlıklıymış. Başka konularda eleştirelim, eleştirebiliriz ama e, özellikle polis ve jandarma teşkilatı buna hazırlıklıymış. Bunu gördük. Pek çok sınavdan e, geçiyor. E, devlet yönetimi de insanlar da. İnsanlar demişken e, bu sokağa çıkma yasağı ilan edildiğinde yaşanan tabloları gördük değil mi? Hepimiz üzüldük. Onlardan herhangi birileri biz de olabiliyoruz diye üzülüyoruz başta. Yani toplumun bir kesimi gayet sorumlu davranırken, işte Sağlık Bakanlığı'nın, Cumhurbaşkanlığı'nın, İçişleri Bakanlığı'nın sosyal mesafeyi koruyalım, aman izole olalım, aman temastan kaçınalım derken dün bu sokağa çıkma yasağı ilanının bir anda ortaya dökülmesiyle insanlar nasıl birbirlerinin üstüne, eğitimlisi eğitimsizi, fakiri zengini, birbirinin üstüne nasıl çıktı gördük değil mi? Yani e, bu bizim yüzümüze çok kötü bir ayna tuttu toplum olarak e, dün akşam görülenler ve e, bu kadar yani bir, bir buçuk aydır e, bu sosyal mesafeyi koruyalım, izolasyon e, olma, izolasyon olsun, temastan kaçınalım derken acaba e, on Nisan akşamı kaç kişi kaç kişiye mikrop bulaştırdı? Bunu henüz bilmiyoruz. Umarız sağlık emekçileri yine bununla da başa çıkarlar. Ama başa dönecek olursak pazartesi günü ne olacak? Sokağa çıkma yasağı e, uzatılacak mı? E, uzatıldığında evde kalmak zorunda kalan insanlar, işe e, gitmekten engellenen insanlar için ne gibi önlemler alınacak? Bunlar ciddi sorular olarak karşımızda duruyor. Zannediyorum pazar akşamına kadar bu sorulara bir takım yanıtlar buluruz. Buldukça da sizlerle paylaşırız. Ama e, ne olur ciddiye alalım. Çünkü hastalık ciddi, e, ciddi tedbirler de gerekiyor.